Arkadaşlar ben Eren. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Şöyle rahatsız etmeye alalım. <laughs> Şey yapmaya gerek yok. Evet arkadaşlar, inşallah birinci oluruz. Şöyle karakterlerimi göstereyim. 22 tane var. Şöyle Shelly, Bull, Brock, El Primo, Rico, Dynamike, Pam, Rosa, Poco, Bo, Mr. P, Nita, Daryl, Jesse, Penny, Carl, Barley, Piper, Colt, Tick, 8 bit. Bir de Gene var. Gene'yi bugün çıkarttım. Daha bir seviye. 6 rütbe yaptım. Şöyle göstereyim Gene'yi. Evet, bu arada kanalıma abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. Bu arada benim arkadaşım var Ali diye. Onun da kanalına abone olabilirsiniz. İçerik burada. Hemen en üstte çıkıyor. Ona abone olabilirsiniz. O da benim arkadaşım. Evet, hiç konuşmadan direkt sıkılmadan oyunumuza girelim. Şöyle Gene'yle. Aa, çifte girin, doğru. Hayır ya, çifte girmeseydim keşke. Evet, şarjda oynuyorum çünkü daha demin bir PUBG videosu çektim. 2 saatimi aldı resmen. 2 saat derken yani sizin için 15 dakikadır da benim için 2 saatimi sürdü. Yani şarjımı azalttı. Videoyu da yanlış hata yapmışım. O yüzden sildim videoyu, boş boş 2 saat falan gitti. Evet, Gene'yi daha hiç yükseltmediğim için çok kötü oynuyorum. Bir de daha iyi çalışmadım. O zaman şöyle şunları alayım. Direkt hesaplaşmaya kaldık. Hadi, hadi do, hadi do Brock. Brock'sun değil mi sen? Evet. Brock. Bak şöyle bir çift yapalım. Ben adamların yanıma çekeyim, sen de ultini onları gebert. Boş ulti gitti ama yapacak bir şey yok. Sümeyye. Sen kimsin Sümeyye? Tü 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 ve öleceğim. Ölmedim, kaçtım. Gel lan. Canını doldurdu. Evet arkadaşlar. Nita kaldı. Nita da şu an kaçıyor. Bir gelse Nita'yı da alacağım ama kaçıyor ya. Nita gelecek. Bak Nita'nın ben planı biliyorum. Ama arkadaşının doğmasını bekletiyor. Üstüne de benim mermim bitmesini sağlıyor. Yani gel lan buraya. Şimdi konuşmaya zaman yok. Aldık. Evet arkadaşlar, sizinle birlikte ilk elimde birinci oldum. Yani ilk el derken video çekerken 7 rütbe yaptık. Şöyle bir 10 tane vardı ya. Bir 20 tane verseydi iyi olurdu. Şöyle tamam.
Kulüpte bu arada arkadaşlar Türkiye 35-35 girebilirsiniz. Şöyle göstereyim. İkinci sıradayım ben. <laughs> Yani şu ne diyor en sondaki nasıl? King Kong. O nasıl bir isim? Dost Vuramam, en alttaki ne söylemeyeceğim, çok değişik bir isim var. Ömer Taşkesen, Arda, Çavo, Ahmet, Arda Demir, Arda Demir sayalım, Yaşar, Batuhan Pro kim? Ben onu anlamadım. Bir de başkan ya. Kaç bir aydan öncedir, bir ay. Of, konuşamıyorum. Ne yapacağım? Bir aydan öncedir oyun. Bir ay öncedir. <laughs> Ya ben niye konuşamıyorum? Bir ay önce oynamış oldu. Şimdi teke gireceğim. Savaşçılarım 15 ve bir tek cini mi değil ya? Neyse boşver. Girelim şöyle. Evet arkadaşlar, tekrardan hatırlatıyorum. Lütfen abone olun bak. Lütfen. Lütfen abone olup da kanalıma beğeni atmayı unutmayın. Evet, Jesse var. İnternet gidiyor. Şu büyük evleri hiç sevmiyorum. Tamam. Çok donuyor. Şuradan vursam yetişmez. Ama buradan yetişir. Colt. Şu bu var. Bu biraz riskli. Biz şimdi bunu şuradan alamayacağız. Bu çok riskli. Tamam, şimdi gelebilir. Aa, canı doldu ama. Canı dolması sorun. Gel. Aa, ultim boşa gitti senin yüzünden. Yakalayayım diyordum. Ultim boşa gitti. Ya şu köpeklerin de sesini hiç sevmiyorum. Mahallede resmen 20 tane köpek var ya. Belki 20'yi de geçmiş. Ya nasıl diyeyim ki? Gel buraya. Lan ölecektim, korktum ben. Aslında ultimi kullanmama gerek yoktu. 10 tane kupa aldık. Evet. Tekrar cinimizde giriyoruz. Arkadaşlar bu aralar yeni bir hesap açıp kutu biriktirmeyi düşünüyorum. Yani karakter çıkar inşallah. Evet, oranını bakacağım. Ama başka bir hesapta kutu biriktireceğim. Oranımız kaçmış? Efsanevi oranı 606, gizemli savaşçı oranı 2000 0.2626, destansı savaşçı oranı 0.5757. Yani ender savaşçıların tam, süper enderler tam, güç kupanı, güç puanı işte kupanı diyorum. Güç puanı artı altın 99.1011. Yıldız gücü 0. Of.
Bir yıldız gücü çıkartamadık ya. Ne oluyor? Lan? Ne oldu? Çık çık çık. Tamam. Evet, hemen tekrar girelim. Bu arada arkadaşlar ben salonda oturuyorum. Annemler mutfakta. Ben onun sesi gelebilir biraz. Şöyle hemen. Ya senin gibi canı ya. 4 canı bak, öleceğim senin yüzünden kutu. 128 cana kaçıyorum şu an. Şu an çok tırsıyorum. Şurada Nita vardı. Bir yerde sanki Nita vardı ya. Şurada. Evet arkadaşlar, internet bağlantısı kesildi. Ben internetin yanına geldim şu an. Videoyu durdurdum. Üstüne ikinci oldum. 8 bit aldık ama karlı alamadık. Şöyle 8 kupa kazandık. Neyse hadi bir kere böyle oynayayım. Ali videodayım bir dur. <laughs> Evet arkadaşlar, benim gibi hata yapmayın. Yani çok kişi yapıyor da yine de söyleyeyim dedim, küçük yazıyorsa. Ali nasıl yazayım yani video geç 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 geç. Yanlış yazacağım. Saçma hiç yazmayayım. Sinirlendim de çık gir çık gir çık gir. Rosa sen kaç rütbe? O evimiz biraz sorun ya. O Leon sandı. Mortis. Biz biraz baktık. Yani Cini'ler olsa baktık. Yani karakter bir şey değil arkadaşlar. Oynayışınıza bağlı. Her zaman oynayışınıza bağlı. Oynayışınıza. Mesela.